Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Demir'le beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, en son Mustafa ile Brawl Stars oynamıştık arkadaşlar. Şimdi ise Demir'le beraber oynuyoruz. Yanımda Demir var, böyle merhaba diyordu. Ben de ona merhaba dedim. O zaman arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı... Aa, diyemiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirim açarsanız çok seviyorum. Her neyse, şimdi biz Demir'le bir VS mi atsak? VS atmak ne demiş, bir şey dedim. Hazırlanalım, başlayalım. Aynısı ben de demiştim az önce. Ama hazır. Dedi çektiğini bilmiyor şu an. Neyse, bu arada Demir'in de kanalı var. Ona da abone olsun sevinirim. Neyse, şimdi hazırım diyeceğim ve maç yapacağız. Oo, heyecanlıyım. İlk defa Demir'le oynuyorum. Haydi bismillah. Demir var yanımda. Sabahleyin ekiple beraber Brawl Stars oynamıştık ama onun videosunu çekmedim. Çekisim gelmedi. Zaten sabahleyin yorgundum ben. Demir, ne yapıyorsun kanka? Gel. Aa, gel buraya, gel buraya, gel gel gel. O Mörcan öldü. Oğlum niye gidiyorsun, sana git diye mi var oraya ya? Dur. Aa diye bağıracağım. Ha, vuruyorlar, vuruyorlar burada. Demir kaç, Demir kaç. Dur, şuradakileri biz Frank'i halleder miyiz? Frank'i ben şuradan vurursam hallederim. Blok, blok kolay ya. Blok hallederiz be. Oo, bizi halledecekti az kalsın. Demir nerede lan? Demir gitti. Demir nerede? Öleceğim. Hayır, öleceğim. 315 canım kaldı. Şuraya bari saklanayım ya. Mortis gelme. Oğlum. Demir nerede? He, Demir burada. Merhaba. Dur. Etkan iki kişi. Ya aga ya, yenileceğiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, öleceğim, öleceğim. Öldüm ya. Bittin solu. Şunu halledin, şunu halledin, şunu halledin. Öleceğim, öldüm ya. Oğlum ya, çok çiğ çiğ yiyorlar bizi şu an. Gökmen Duman abiden, Gökmen Duman abi Sprinkler'la alakalı bir canlı yayın yapıyor şu an. Allah kaç. Son anda kaçtım ha. Ulan Gökmen abi, sen şeye odaklanırken o öldüreceksin ya. Hayır. Hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya.
Lan Mortis seni mi dinleyeceğiz abicim ya? Allah kahretmesin ya. En sevdiği karakter bizim Demir'in. Ben biliyorum arkadaşlar. Ben de seçeyim. Bende çok az karakter var. Ben bu Brawl Stars'a yeni başladım ya. Kimi seçeyim? Ama Edgar kalsın ya. Ben hazırım Demir'cim. Sen de hazırlanınca haber ver. Dur. İyi oyundu ya yazık. İyi oyundu. Oğlum eski Brawl Stars'ta yazışma vardı lan. Aga be. Eski Brawl Stars'ta benim bir tane arkadaşım vardı. Sürekli onunla yazışıyorduk ya. Hadi oğlum ya. Sen de biraz hazırlanamadan. Dur hazırlanalım başlayalım diyeyim. Brawl Stars'ta birkaç tane daha kelime eklense keşke ya. Bu şekilde de konuşuluyor anasını. Pardon orada. Şu an başlıyor. Haydi bakalım. 5 kişi daha gelirse oynayacağız. Geldiler. Haydi bismillah diyelim abicim. Ne diyeyim. Yeneceğiz lan bu sefer size. Yeneceğiz. Çiğ çiğ yeneceğiz size. Demir yanımda. Kankam. Demir koş. Oğlum boşuna sıkmayın bak. O Amber. Amber ay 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 öleceğim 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 öleceğim. Ölmedim. Şu an bir sonundayız. Ölmedim. Hayır öleceğim ama. Öleceğim ama. Din oğlum. Hayır Melody. Melody. Ablam yapma ablam. Ablam yapma. Ablalarım biz size ne yaptık? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Demir kaç koçum. Şurada. Lan yok burada. Ben gittiğini görmedim ama. Has. He bizimkiymiş. Gel bakayım buraya. Edgar. Edgar vs Edgar. Şu an kaçmam lazım. Şuraya zıpla hadi. Ya zıplıyordum ya. Şu an berabereyiz. Şu Melody ablayı öldürürsek şu an öndeyiz. Ya beraber olduk yine. Dur şuradan gideceğim ben. Demir sen de gel koşun. Hayır onlar öldü. Onlar öldü. Hayır. Yardım edin. Yardım edin lan. Öleceğim şimdi. Ablam ne gerek vardı beni öldürmene ya. Ben zaten ölüyordum. Dur lan şuradan gitmem lazım. Oğlum bizi çiğ çiğ yiyorlar ya. Ablam atma atma. Gel lan buraya. Sen bittin abla. Sen bittin. Sen istemiyorum. Ben de öleceğim ama seni öldürürüm abla.
Haydi bakayım. Gel lan. Mo mu neydi bu karakterin adı? Allah Allah, Demir koş. Öleceğim. Hayır. Öldüm. Gitme, gitmeyin, gitmeyin. Has. Yine mi ya? Yine mi ya? Bu oyunda çok kötüyüm vallahi. En iyisi biz bu oyunu oynamayak. Dur ya. Bunu oynayak. Şurada perişan. Ne diyor, bir şey demiş. İyi oyundu direkt. Dur. Nerede lan? Heh, burada. İyi oyunda. Çift kişilik. Oğlum ya dur. Yok ya, bunu oynayak abim ya. Hiper aşağıda oynayak. Ben bunu daha önce hiç oynamadım ha. Kısmayın arkadaşlar. Ben Brawl Stars'a daha sonradan başladım. Ya. Yok ya, bunu oynayalım. Bu oyun oldu takım olarak oynamaz. Ya çift. Ben hazırım. Ya da üçer mi yapsaydık? Hayır ya, tam basacak yani. Neyse, çift kişiyiz. Olsun, yeneceğiz, yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Çift kişilik hesaplaşmada iyiyim. Tek kişilikte de iyiyim de çift kişilikte daha iyiyim. Dur. Şunu bir çekelim. Ya. Ekran kaydediciyi çekelim. Siz görmüyorsunuz bu arada ekran kaydediciyi. Gel Demir. Demir bak. Şu şey neydi lan bunda? Eşek. Eşek atma eşek. Atmaya çalışıyorlar. Oğlum Demir'in canına bak, bir de benim canıma bak. Demir'in canı 11, benim canım 7000. Bu da bir olan Demir, dikkat et koçum. Neyse. Olmadı ya. Kutu bulak. Ben şuraya gidiyorum. Sen de gel. Oğlum kutu yok lan, bütün kutu. Oo, ama bak ayıp oluyor. Oğlum gel lan şuraya. Demir gel. Senin canın şu an benim canımdan az. Daha fazla. 10.000 canı oldu ama. Bak. Demir gel, bekleyek boş gel. İkine de. Oo. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Ben Kitty'yi arayayım mı? Kitty'yi ben bir almaya çalışacağım. Gel bakayım buraya. Oo kaçtı. Hayır. Öleceğim. Öldüm. Kazanacaktık ne güzel. Neyse, en azından 7 kupa kazandık. Tebrikler Demirciğim. Tebrikler. Olmuyor. Neyse. Güzeldi ya.
Oğlum ya Ender ya. Ender oğlum Ender. Benim adım da bu arada, gerçek adım Ender. Of. Ne güzel kupa kasıyordum lan ben az önce. Siz yokken. Koltuğu almama daha çok var. Ne diyor? Hesaplaşma. Tamam işte hesaplaşmadayız. Ben hazırım Demircim. Sen hazır mısın koçum? Ay. Olgunum ya. Arkadaşlar sonra da şeyin videosunu atacağım. Kontrolün kanalına baktığım videoyu atacağım. Onu çeker miyim bilmiyorum. Bugün çekemezsem çekeceğim. Annem çünkü ders çalış diyor. Bilmiyorum, bir iki saat çalışmam lazım. Paylaşırım herhalde ya. İnşallah kontrol bu videoyu izler de kaybettik ya konuşurken. Alex hemen yenildik. Çok kıskanım kanka ben de senin kadar. Oy, ana. Kontrol bu videoyu izliyorsan lan ne kontrol var ya Mustafa. Mustafa. Ne diyorum lan ben? Mustafa bu videoyu izliyorsan acele etme koçum, videoyu atacağım. Merak etme. Ya bugün atalım ya yarın atalım. Ne oldu, evimi basma bak. Evimi basacağını söylüyorum, basma bak. Açacağım açacağım. Bakayım kimi seçeyim. Burayı seçeyim mi? Yok ya. Kal. Kal daha iyi. Yes. 8 bit aldı orada. Oğlum yener miyiz lan biz? Yenemeyiz galiba. Oğlum benim bir arkadaşlar nerede lan acaba? Bakayım. Şu an benim 4 tane arkadaşım var. Bir bizim Mustafa var. Bir Demir var burada. Burada Böcük var. Bir de eski okulumdan Üskar var. Demir de bu arada eski okulumda arkadaşım. Hadi bakışacak. İnşallah yeneriz ya. Ben yeneceğimizi çok düşünmüyorum ama bu karakterler. O da son kez oynuyorum arkadaşlar. Sonra dediğim gibi Mustafa'nın istediği videoyu çekmeye çalışacağım. Carl is my name. This is my name. He? He? Değil mi? Oğlum sen daha hızlı alıyorsun ya. Sen al bunları. Ben gideyim bomboş takılayım şurada gizleneyim. He. Mor gibi gizleneyim ben. Aha geliyor bak. Şunu öldüreceğim. Şu ya gitti ya. Gitti. Oğlum niye kızıyorsun lan? Bana mı kızıyorsun, ona mı kızıyorsun? Şu ışık neredesin? Has. Oh, öleceğim. Demir öleceğim. Öleceğim ben öleceğim. Oğlum kaç. Kaç. Vallahi var şurada da. Nane yedik.
Geliyor. Demir öldü. Demir öldü. Demir öldü. Oğlum Demir öldü. Öldü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ne oluyor lan? Lan Demir doğdu. Vay canına. Vay canına. Is my name. This money mom bom bom. Ne diyordu lan bu? O vallahi vallahi sıkıntı. Öleceğim Demir. Demir öleceğim. Demir öleceğim. Öldüm. Demir sinirlendi aga. Demir sinirli. Demir sinirli. Mustafa da hatta eskiden Demir'e bir video yapmıştı. Demir sinirli aga diye. Ama Mustafa'nın eski kanalındaydı o video. Sonra Mustafa'nın kanalı kapandı. Onun çocuk 40 aboneydi ya. Çocuk şimdi 3 abone. Yeni kanalı. İnşallah 100 abone olur bu arada. Nerede lan bu? Nerede lan bunlar? Oo Demir. Sen şuradan git, ben buradan. Ben Balli'yi hallederim tamam. Çok da sıkıntı değil. Hallettik seninle beraber. Bak blok. Kaç. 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 Demir kaç. Demir kaç. Demir kaç, yapma. Demir yapma. Oğlum yapma, gözünü seveyim. Yapma. Gitme. Yapma diyorum. Doğdum ben zaten. Hayır balleyi de doğdu. Balleyi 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 balleyi. Bittim bittim bittim. Bittim bittim bittim. Yes. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın dakika. Demir olmaz kanka. Sen oynaya dur. Sonra ekran. Bir dakika. Niye gelmedi? Heh, geldi. Şunlara bak. Om ya ender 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 ya yeter ya. Şunları alayım arkadaşlar, video kapatacağım. Boyu almam az kaldı ha. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Demir'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.